Günaydın. altı yirmide servis bekliyorum. Servisim geliyor. Biniyorum. yedi buçuk itibariyle üniversiteye giriş yapıyorum. Asansöre doğru yürüyorum. Bu asansör ile birinci katta bulunan üst geçide çıkıyorum. Asansörde aynaya bir bakıyorum. İniyorum. Üst geçitten binaya giriş yapıyorum. Odam üçüncü katta. Odama doğru yürüyorum. Odama geldim. Önce ışıklarımı açıyorum. Sonra bilgisayarımı açıyorum. Size bir gülüş ve sabah selamı. Daha sonra ilaçlarımı içiyorum. Kahvaltımı yapıyorum ve işe koyuluyorum.